şu anda sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz uzun zamandır da şu andaki daha farklı. Talep az, fiyatlar yukarı gidiyor. Böyle olmaması lazım. Bir mala talep olmadığı zaman fiyatın düşmesi lazım. Ama talep azaldığı fiyatlar yukarı doğru gidiyor. Geçen yıla göre alım sayısı düştü, kar marzımız düştü, satış adetimiz düştü. Yani iyi miyiz, kötü müyüz sorusunu sorduğun zaman ben de bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Para kazanma derdinde değilim. Enflasyona karşı, karşı kendimi koruyayım, ilerlemek istemiyorum. Yerimde sayayım yeter. Şu anda onun mücadelesini veriyoruz. Piyasada bir de şey yok, yani istikrar yok. Bugün bir tane iki tane satıyorsun bir hafta duruyorsun bir bakıyorsun bir günde üç tane sattın yani istikrar olmadığından kaynaklan bir ayda kaç tane satıyorsun hiç belli olmuyor yani önümüzü göremiyoruz İnşallah 2025 daha iyi olur şu anda iyi gitmiyor yani 20 arabayla çalışan esnaf düştü 15'e, 15 ile e, 15 çalışan düştü 10'a. para miktar olarak çoğaldı ama alım gücü olarak düştüğü için karda mıyız zararda mıyız ben hesabını yapıyorum. Ya geçen sene işte atıyorum 25 arabam varsa 20'ye düştüyse sen zarar ettin o zaman. Pandemiden bu yana iyi gitmiyoruz. Yani daha önceki yıllarda gerçekten iyiydi. Yani ticarette iyiydi. Alıyorduk, satıyorduk. Para kazanıyorduk, yatırım yapıyorduk. Mesela bu dükkanda en az 2 kişi 3 kişi çalışıyordu. Şu anda çalışan sayısı yok yok yani. Anca işte kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. İstihdam yaratamıyoruz. Niye? Ayakta durmaya çalışıyoruz. Ha bazen ben platformlarda dinliyorum. Başka esnaf arkadaşlar dinliyorum da işte İstanbul'daki diyor ki işler iyi falan filan. Valla Eskişehir olarak biz söylüyoruz. İşler çok da iyi değil.